Bugün günlerden pazar. Eşim yatmadan önce bana dedi ki bütün hafta ben size kahvaltı hazırlıyorum. Bugünkü kahvaltı senden Kadir Bey dedi. Ve ben de güzel bir kahvaltı hazırlamak için işe başlıyorum. Malum sabah kahvaltısının olmazsa olmazı çay. Ben aslında sabahları genelde süt içmeyi de çok seviyorum. Ama gençlerimiz kahve içmeden artık güne başlayamıyorlar. Malum trend bu. Bugünkü kahvaltıda yumurtalı ekmek yapacağım. Bu yumurtalı ekmek için iki tane yumurtayı kaba kırıyorum ve onları güzelce çırpıyorum. Yumurtalarımızı çırparken tuzumuzu da ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Çırptığımız bu yumurtayla çok güzel bir yumurtalı ekmek yapmayı planlıyorum. Hepimizin severek yediği ve nesilden nesile bütün kuşaklarca kabul edilmiş olan yumurtalı ekmekle sabah kahvaltısının tadına doyulmuyor. Yumurtalı ekmek yüzyıllardır var olan basit ama lezzetli bir yemektir. Kesin kökeni bilinmemekle birlikte eski Roma ve Mısırlılar tarafından da tüketildiğine dair kanıtlar vardır. Ben çayı demlemeden önce çaydanlıktaki suyu uzun bir süre kaynatıyorum. İyicene kaynattığımız suyu demliğe alıyoruz. Uzun bir süre kaynamış olan suyun üzerine iki kaşık çayımızı ilave ediyorum. Herkesin kendine özgü bir çay demleme yöntemi vardır. Hadi bakalım en güzel çayı kim nasıl demliyor? Yorumlarda lütfen bana yazınız. Çayımız demleninceye kadar uygun bir kızartma tavasına biraz sıvı yağ dökelim ve bir iki dakika yağ kızıncaya kadar bekleyelim. Yağın kızgın olması ekmeklerin içine yağ çekmeden hızlıca kızarmasını sağlayacaktır. Çırptığımız yumurtaya bir gün önceden kalan bayat ekmeklerimizi dilimleyelim. Hızlıca tek tek batırıp her yüzeylerini yumurtaya bulayalım ve çıkartalım. Sırayla yumurtaya buladığımız ekmekleri yağda kızarıncaya kadar pişirelim. Ekmekler pişerken yumurtalı ekmek tarihi hakkında birkaç konuyu size anlatayım. Orta Çağ'da yumurtalı ekmek Avrupa'da yaygın bir kahvaltı yemeği haline geldi. Fakirler arasında popülerdi çünkü sadece birkaç basit malzemeyle yapılıyordu. Ekmek ve yumurta. O zamanlar kolayca bulunabilen ve en ucuz ürünlerdi bunlar.
Türkiye'de yumurtalı ekmek kahvaltıda ve ara öğünlerde sıklıkla tüketilen bir yemektir. Özellikle bayat ekmeği değerlendirmek için ideal bir yöntemdir. Yumurtalı ekmek sadece lezzetli değil, aynı zamanda besleyici bir yemektir. Protein, vitamin ve mineraller açısından da oldukça zengindir. Ayrıca doyurucu bir yemek olduğu için kahvaltıda veya ara öğünlerde sizi uzun süre tok tutabilir. Aman kilolarınıza dikkat edin. Zengin bir protein kaynağıdır. Rejimdeyken pek tavsiye edilmez. Bizim hanım bu işten çok memnun kalacak. Kahvaltısı hazır, sabah kalkacak ve hazır sofraya konacak. Bizim hanımın hayali, bütün kadınların hayali. Biz erkekler zaman zaman hafta sonları bilhassa eşlerimize yardım edelim ki onları bu ev hayatından bıktırmayalım. Bekar ve öğrenci kardeşlerimiz de bunu evde kendi başlarına kolay bir şekilde yapabilirler. Yapması kolay ve pratik. Evdeki yumurtaları kırıyoruz, çırpıyoruz, ekmeği buluyoruz ve kızartıyoruz. İşte bu kadar basit. İnanıyorum ki siz de bunu çok kolay ve basit bir şekilde yapacaksınız. Yorumlarda nasıl yaptığınızı, yaşadığınız deneyimleri lütfen benimle paylaşın. Kızaran ekmeklerin fazla yağını çekmesi için kağıt havlu serdiğim bir tabağa alıyorum. Bu videoyu kışın ortasında Şubat ayının ilk haftasında çektim. Dışarısı bu hafta oldukça soğuk. Pazar günümüzü evde geçirmeye karar verdik. Yazın oldukça aktif bir şekilde geziyoruz. Teknemizde o koy senin, bu koy benim, denizlerde vur patlasın, çal oynasın ama kışın maalesef evlere kapanıyoruz.
Yumurtalı ekmeği yaparken bir tek sorunumuz var arkadaşlar. Yumurta ile ekmekleri dengeleyemiyoruz. Ya yumurta kalıyor, ekmekler bitiyor. Ya ekmekler bitiyor, yumurta kalıyor. Ters mi söyledim? Yok. Ekmekler kalıyor, yumurta. E neyse, kalan yumurtayı da ekmeklerin üstüne döküyoruz. Onları da pişiriyoruz. Bu sefer bende arttı. Bazen de ekmek bitmiyor, yumurta bitiyor. Böyle değişik bir denklem. Çok güzel oldu. Çok güzel görünüyor. Çok lezzetli. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, yorumlarda yumurtalı ekmek hakkındaki ve kahvaltıyla ilgili bütün fikir ve düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ama durun, daha video bitmedi tabii ki. Şimdi çayımız bakalım nasıl demlenmiş. Tavşan kanı bunlar derler ya. Evet, çok güzel. Çayımızı da aldık. Yumurtalı ekmeklerimizi pişirdik. Kahvaltımıza geçiyoruz ve pazar günümüze böyle neşeli ve zinde bir şekilde başlıyoruz. Ama çaylar da tavşan kanı olmuş hakikaten ya. Sizin de canınız çekti mi? Hadi bakalım. Yarın sabah ilk işiniz siz de yumurtalı ekmek yapın.